Herkese merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık en son bir ay önce böyle bir açılış yaptıydım. Vallahi özledim sizleri. Sizler de beni özlediniz. Instagram'a zaten beni takip edenler @hakantuluhan'da nerede ne yaptım, neler yaptım görmüşsünüzdür. Oradan aktif şekilde hikayelerimi paylaştırdım arkadaşlar. Ama YouTube'a yaklaşık 1-1,5 ay önce en son video eklemiştim. Sonra da böyle sezon arası yaptıydık. Tekrardan inşallah başlıyoruz. Sizlerin sayesinde, çünkü Instagram'dan çok talep geldi. Abi işte şunu çeker misin, bunu yapar mısın, işte YouTube'da seni görmek istiyoruz abi, nerelerdesin? Yeter artık, bitti bu tatil, gel abi gel diyenler oldu. İşte geldim, buradayım. <laughs> Güzel bir şekilde yeni videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Bugün sizlere Coinstar'ı tanıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü geçen gün bozuk paralarımı topladım evde. Sonra Coinstar makinesini gördüm. Ha dedim, güzel bir sezon açılışı olur aslında bu dedim. Çünkü çok merak edenler vardı. Zaten parayı da severik bilirsiniz. <laughs> O yüzden dedim gidelim bu makineyi hem tanıyalım, hem tanıtayım, hem de görelim bakalım bu bozuk paralarını topladığım, bu evdeki bozuk paralarımda günlerde, aylarda topladığım bozuk paralarını kumbaramda biriktiririm. Çünkü bu arkadaşlar yani kilimin altına vesaire arabanın içerisinde düşen bozukları topladım, attım. Bakalım kaç para yapacak. Cash kağıtçık kaç para yapacak bakalım. Da görelim günümüzde bakalım bir 100-200 dolar ne harcarız bilmiyorum. Ne kazanacak da ne harcayalım. Görecek bakalım. Belki bu bütün cumartesi günü harcamaları bozuklardan çıkar. Ne dersiniz? Görecek, hep beraber görecek. Kıbrıs'tayken bir hikayemi de anlatayım. Başlamadan önce. Kıbrıs'tayken bu bozuk paralarım vardı. Amerika'ya gelmeden önce gideyim bozdurayım dediydim. Türkiye İş Bankası'na gittim. Çünkü orada bildiğim kadarıyla en son 2 yıl önce gittim Kıbrıs'a. Türkiye'de gittim. Belki de Türkiye'de artık bugün makineler vardır. Ki inşallah vardır. Benim zamanımda yoktu. Türkiye İş Bankası'na gittim. Girdim, aldım tiketçiğimi, böyle tiketçiklere size Türkiye İş Bankası'nda bakarsınız. Sıra 393. Kaçtayık be? 280. Bekle babam bekle. <laughs> 2-3 saat beklediğim günler vardı ve Türkiye İş Bankası. Düşünebilirsiniz 2-3 saat. Rezillikti ya. <laughs> Umarım şimdi öyle değildir. Bilmiyorum. <laughs> İnşallah da öyle değildir. Burada Amerika'da girersiniz bankaya arkadaşlar. Sıra var. Hiç böyle şey de almazsınız. Yani New York'ta falan bilmiyorum. New Jersey söylerim ben. Girersiniz Wells Fargo'ya. Sıraya girersiniz. Max 10 dakika beklersiniz. Max o da. Max 10 dakika gidersiniz. Sırada sıra numarası vermezsiniz. Sıra normal sıra var. Oraya girersiniz. Hemen sizi çağırırlar. Gider işleminizi yaparsınız. Bilmiyorum ama tabii. Belki başka insan New York'ta veyahut da Kaliforniya'da farklı bir şeydir. Onu tabii bilmiyorum. Ben sadece New Jersey söylüyorum arkadaşlar. Sonra gelmeyin yorumlara dersiniz. Abi işte Kaliforniya'dayım ben, burada da sıra numarası var. 3 saat bekliyoruz Wells Fargo'da filan. O zaman gel New Jersey'ye yerleş kardeşim derim. <laughs> Her neyse dur, hikaye bölünmeye başladı. Bölmeyelim. Geri Kıbrıs'a gidelim. Vuf! Geri Kıbrıs'a gittik. Türkiye İş Bankası'nda bekledim 2-3 saat. Kumbaram da elimde. Aldım paraları gittim. Benim sıra geldi. Girdim. Hanımefendi selamlar dedim. Selamlar beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Dedim bozuk paralarım var. Amerika'ya gidiyorum. Bozdurmak istiyorum bu paraları. TL olarak bana verir misiniz ki taksiye bineyim de gideyim havalimanına.
Baktı bana böyle. Dedi saat 12 veyahut da 1'di. Hatırlamam. <laughs> Öğlen yemeğine çıkıyorum. Ben bu bozuk paralarla uğraşamam. Siz gidin bir markete, bir markette onları bozdururlar size. Zaten burada yani çok yoğunluk gördüğünüz gibi dedi. Öğrenciler de geldi işte vesaire. Onlarla uğraşırız. Bozduramayacağım zaten yeterince şeyim de yok filan filan dedi bana. Bozduramadı. Her neyse dedik tamam ya bir şey değil. Varsın 2 saat bekledik, boş yere bekledik deyip markete gittik. Markette yanlış hatırlamazsam galiba ya Bektaş'tı ya Starling'di. <laughs> Girdim, kardeşim dedim. Ama tabii ayıp olmasın diye 2-3 bir şeycik de aldım, anladın? Aldım onları, ödeyeyim dedim, hem bu parayı da bana bir şey yap. Çünkü gidiyorum yurt dışına. Bilin Kıbrıs'taki bakışı. Başka işim yok bakış attı. Kafayı mı yedim bakış attı. <laughs> Ben bozuklardan kurtulmaya çalışıyorum. Sen bana bozuk verin. Yok ya dedi, yürü git işine <laughs> vermem dedi. Her neyse boşu boşuna ekmek yumurta da aldık, çıktık. <laughs> Ne oldu işte, kaldı bozuklar elde, bozduramadık. Çünkü öyle bir makine yoktu Coinstar gibi makine, gidesin de atasın da kimsenin anladın derdini dinlemeyesin. Yani sen gidince alışverişe onlar sana bozuk parayı verir ama sen geri verince beğenmezler. Bizim halk beğenmez. Her neyse şimdi Coinstar'a gidiyorum. Bozuk paraları evde son bozuk paraları topluyorum. Oradan arabaya atlıyoruz. Bir cumartesi günü bugün ve Coinstar'a gidiyoruz. Tabii ki Coinstar Akme'nin içinde, marketin içerisinde ve orada paralarımızı bozduracak ve sizlere göstereceğim. Haydi gidelim. Woof! Evet arkadaşlar, parayı topladık topladık bozukları. Şimdi geldik bozdurmaya. Bozdurmaya geldik. Bakalım bunun içerisindeki kuruşlar kaç dolar verecek, kaç kağıt verecek bize. Şimdi bu bir markettir. Akme diye bir yer. Buraya giriyoruz. Coinstar bunun içerisindedir. Girelim bakalım. Bozduralım paraları, görelim kaç para alacak. Hadi buyursunlar. Evet, makinamız bu arkadaşlar. Coinstar bir makina. Ben de ilk kez kullanacağım. Şimdi bakalım ne yapmamız gerekiyor. Her şey burada yazıyor. Basıyorsunuz makineye. Get cash diyeceksiniz. Paramı bana ver. Şimdi buradan ne kadar fee olduğunu, 0.10 kuruş alacağını diyor. %12.5 diyor. Counting fee. Yani 0.10 kuruş artı toplam ücretten 12.5 yüzdelik alacağını söylüyor. Accept diyorsun. Şimdi bozduruyoruz bakalım paramızı. Bu şekilde koyuyorsunuz. Sonra süzüyorsunuz paracıkları. Burada da sayıyor size kaç para ettiğini. Dolarcıklar artar arkadaşlar. Cumartesi günü yemeğini çıkarıyoruz. Para artar. Çok şahane bir makine ya. Bu şekilde koyuyorsunuz. Alalım. Dökelim.
Güzelim. Böyle sayıyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir sistem. Bence her tarafa yapılması gerekir. Türkiye'de de yoksa bence yapılması gerekir arkadaşlar. Al bozuk paralarını getir, bozdur. Doğru değil. Mis gibi. Niye arabanın altında, niye kilim altında çürüsün bu bozuklar? Veyahut da sokaklarda. Bu da para değil mi? Bu da para değil. Para. Gelir paracıklar bize. Ya bu işler böyle. Süper. Burada kaç kuruş olduğunu da yazar. 10 kuruş verdim diyor. 1 kuruş verdim diyor. Penny 1 kuruştur. Ondan 5 kuruş verdim diyor. Anladın, 25 kuruş, 1 dolar vesaire. Kaç tane olduğunu birim olarak da gösterir burada size. Bayağı bir biriktirmişim ya. Artmaya devam ediyor paralar. Yes. Şıkırdamayı diyor. İnsanlar durup bakarlar nedir bu makine sesi? Şıkır şıngır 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 paralar artar çünkü paralar gelir. İnsanlar merak eder. Şıngır şıngır nedir bu ses diye dönüp bakarlar. Bakarlar tabii. Siz de biriktirin kuruşlarınızı. Siz de gelin bu şekilde akıllı olun. Paraları alın. Ya. Evet. Bakıyoruz paramız kaldı mı? Paramız yok arkadaşlar. Kumbarayı da sıfırladık. Bu şekilde son parayı da attık. Bak köşeye de kaldı. Onu da attık. Toplamda 66.86 kuruş. Bu şekilde alıyoruz paramızı. Şimdi while we catch up diyor. Doluyor arkadaşlar. Paramızı almak için bekliyoruz. Yani bozuk parayı gördüğünüz gibi kağıt paraya direkt yaptık. No diyoruz. Coinstar'dan önce kullandık mı? Kullanmadık. Şimdi bize bir fiş veriyor. Fişçiğimizi alalım. Burada yazıyor. Gördüğünüz gibi. Transactions, ne aldınız, ne bittiniz, her şey burada yazıyor. Şimdi bize parayı da verecek. Parayı da alalım. Şimdi bunu gidip içeriden alacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar iki kez yapmak zorunda kaldım. Çünkü düşen paralar da vardı. Onları da ayrı bir şekilde yaptım. 3.94 artı 66.92. Şimdi register'a geldik. Buradan bunları bozduracağım. Böyle bir şekilde size fiş veriyorlar ve bugün yapmanız gerekiyor. Yaptığınız lokasyonda içeri girip parayı da bozdurmanız, bu şekilde almanız gerekiyor. Şimdi onu yapalım. Evet arkadaşlar, paramızı almış bulunuyoruz. Mission complete der İngiliz. Gördüğünüz gibi 20'likleri aldık, 10'luğu aldık ve gene de bozuk da verdi bize. Şu şekilde. İşte bu kadar basit. Aldık, bozdurduk, topladık paraları. Şimdi bunu harcayalım.
66 dolara ne yapabilirsiniz? Haydi bakalım Amerika. Cumartesi günü başlasın. Geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere Coinstar'ı, bozuk paraları nasıl toplayıp böyle bu şekilde gelip kağıt paraya çevirdiğinizi gösterdim. Amerika'nın her yerinde bu makineleri bulabilirsiniz. Elbette siz de olduğunuz bölgede Coinstar'ı bulabileceksiniz arkadaşlar. Bozuk paralarınızı toplayın ve gidin bu gibi makinalarda bozdurun. Sonra cash paracıkları böyle alın, kağıt paraları, gidin böyle harcayın diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen bir like atın. Alta commentları doldurun. Beni özlemişseniz alta "Abi seni özledik, yeni videolar gelsin, işte şu gelsin bu gelsin" diye lütfen yorumlara atın. Bugün de bu kadar diyelim. Instagram'dan @hakantuluhan'dan lütfen beni takip edin. Çünkü orada bomba gibi hikayeler paylaşıyorum. Bugün de bu kadar. Hakan Tuluhan out.